A kümesi öyle x'lerden oluşuyor ki x yüzden küçük ve ikinin katı olan pozitif tam sayılar. O halde A kümesi hangi elemanlardan oluşur? iki, dört, altı, nokta nokta nereye kadar? doksan sekize kadar. Burada kaç tane eleman olduğunu her bir terimi iki ile sadeleştirdiğimiz zaman görebiliriz. bir, iki, nokta nokta kırk dokuz, yani A kümesinin eleman sayısı kırk dokuz olacaktır. B kümesinin elemanlarına bakalım. O da yüz elli birden küçük, üçün katı olan pozitif tam sayılar. üç, altı, dokuz nereye kadar? yüz elliye kadar. Buradaki her bir terimi üç ile sadeleştirdiğimiz zaman burada da elli tane eleman olduğunu tespit etmiş olduk. A kesişim B'nin elemanlarını bulalım. A kesişim B'nin elemanları hem ikinin hem üçün katı olan, yani ekok iki ve üç altı olduğuna göre altının katı olan, tabi buradaki x'ler kesişimini düşündüğümüz için yüzden küçük olacaktır. yüzden küçük altının katı olan sayılar altı, on iki, on sekiz nereye kadar? doksan altıya kadar. Buradaki her bir terimi de altı ile sadeleştirdiğimiz zaman kaç tane eleman olduğunu görüyoruz A kesişim B'nin? on altı tane. O halde cevap kırk dokuz artı elli artı on altıdan yüz on beş olacaktır. Şimdi de iki kümenin farkını ifade edelim. A ve B aynı evrensel kümeye ait iki küme olmak üzere A'ya ait olup B'ye ait olmayan elemanlardan oluşan kümeye A ile B'nin farkı diyoruz. İki farklı şekilde gösteriyoruz. Yani A fark B kümesi A kümesinde olup da B'de olmayanlardan oluşacaktır. Bunu ortak özellik yöntemiyle gösterirsek A fark B kümesinin elemanları öyle x'lerden oluşur ki x A'nın elemanıdır fakat B'nin elemanı değildir. Üç farklı şekilde A fark B kümesini bulalım. Birinci durumda A'da olup B'de olmayanlar, yani B kümesi dışarısındaki A'nın elemanı olanlar, bakın taralı bölge.
C fark D kümesi zaten C'nin içerisinde D'ye ait eleman olmadığından dolayı C kümesinin kendisi olacaktır. Üçüncü durumda E fark F, E'de olup F'de olmayanların oluşturduğu küme taralı bölgedir. Bakın A fark B kümesini bulalım. Ne yapıyorum? A kümesindeki elemanlardan B'de olmayanları alıyorum. sıfır B'de yok. bir B'de yok. iki B'de olduğu için bunu almıyorum bakın. üç yok. A fark B kümesini yazmış oluyorum. B fark A'yı yazalım. B'de olup A'da olmayanlar. Bakın ikiyi alamam. Çünkü A'da var. dördü alamam. Sadece altıdan oluşan küme B fark A'yı verecektir. A fark C kümesini yazalım. A'da olup C'de olmayanlar. sıfır C'de var. bir C'de var. iki, üç ve dörtten oluşan küme. C fark A'yı yazalım. C'de olup A'da olmayan var mı? sıfır A'da var. bir de A'da var. O zaman C fark A kümesi nedir? Boş kümedir. Taralı bölgeyi sembollerle ifade etmeyi örneklerle inceleyelim. Bakın burada taralı bölgeyi nasıl ifade edebiliriz? Farklı şekillerde düşünebiliriz. Örneğin B birleşim C kümesini aldığımız zaman B birleşim C kümesi B ve C'deki oluşan tüm elemanların oluşturduğu küme. Ama taralı bölge A kümesi çıkarılarak elde edildiği için yani B birleşim C fark A şeklinde taralı bölgeyi ifade edebiliriz. Ya da B fark A ile, yani B'de olup A'da olmayanlarla C'de olup A'da olmayanları birleşimi de yine taralı bölgeyi ifade eder. Burada da yine boyalı bölgeyi bulalım. Bakın önce şuradaki taralı bölge nedir? A fark B'dir. A fark B ile C kümesinin birleşimi olarak düşünebilirim. Farklı bir şekilde şöyle de yazılabilir bu küme. Bakın şu beyaz bölge ne olacaktır? B'de olup C'de olmayanların kümesi olacaktır, değil mi? A kümesinden bunu çıkarırsam, yani A'da olup bu kümede olmayanların kümesi yine bize taralı bölgeyi ifade etmez mi? Demek ki iki farklı şekilde taralı bölgeyi gösterebiliriz.
Burada da bakın şöyle düşünülebilir. B'de olup A birleşim C'de olmayanların kümesi boyalı bölgeyi gösterecektir. Hatta şöyle de düşünebiliriz. B'de olup A'da olmayanlar içerisinde C'de olmayanların kümesi. Dolayısıyla taralı bölgeleri gösteren sembolik ifadeler tek türlü değil gördüğümüz gibi. Test sorularında taralı bölge soruluyorsa bu durumda seçenekleri kullanarak sonuca ulaşmak bize zaman kazandıracaktır. A birleşim B'nin eleman sayısını farklı şekillerde ifade edebiliriz. A birleşim B'nin eleman sayısı A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısı olur. Neden derseniz bakın aslında daha önce bir örnekte bunu göstermiştik. A'nın elemanları bir, iki, üç ve dört olsun. B'nin elemanları üç, dört, beş ve altıdan oluşsun. A birleşim B'nin elemanlarını yazarken bakın A'nın ve B'nin tüm elemanlarını aldığımızda bir kümede bir eleman birden fazla yazılamayacağından dolayı ortak olan elemanları ne yapmam gerekiyor? Bu kümenin içerisinden çıkartmam gerekiyor. Yani yaptığım şey şu. A'nın eleman sayısı dört. B'nin eleman sayısı dört. Bakın ikisini topladım. Ama ortak olanları, yani kesişimin eleman sayısını çıkartmış oldum. İkinci durumda A birleşim B'nin taralı bölge olduğunu biliyoruz. Bu taralı bölgeyi nasıl ifade ederiz? A'da olup B'de olmayanlar. A ve B'nin kesişimi olanlar, B'de olup A'da olmayanlar. Yine A birleşim B'deki elemanların tümünü verdi mi? Yani o halde A fark B'nin eleman sayısı artı A kesişim B'nin eleman sayısı artı B fark A'nın eleman sayısı toplam bize A birleşim B'nin eleman sayısını verecektir. üç birleşiminin eleman sayısını bulmak için de bu kümelerin eleman sayılarını topluyorum. İkişer ikişer kesim, kesişimlerini çıkarıp en son üçünün de kesişimini bu toplama ekliyorum. A birleşim B en az kaç olur demiş. Bakın A ve B kümelerini Venn şemasıyla gösterecek olursak B'nin on beş elemanı var. Kesişimin beş elemanı var. Eleman sayılarını bakın buraya yazalım. A kesişim B'nin eleman sayısı beş. B'nin eleman sayısı on beş olduğuna göre burada on eleman bulunacak.
Şimdi madem bize A birleşim B'nin eleman sayısı en az kaç olur diye soruyor. Burada hiçbir eleman olmadığını kabul edersem ki Venn şemasıyla bu nasıl olur? Aslında şu şekilde olur değil mi? Dolayısıyla A birleşim B burada B kümesinin eleman sayısına yani on beşe eşit olacaktır. Bakın arkadaşlar, burada bir sınıf var. Bu sınıfta Almanca bilen öğrenciler, Fransızca bilen öğrenciler, her ikisini bilenler ya da hiçbirini bilmeyenler mevcut. Eğer bize Almanca bilenlerin sayısını sorarsa Almanca bilenlerin sayısı ne olacaktır? X artı Z olacaktır. Almanca bilmeyenler ise Almanca bilenler kümesinin dışındaki elemanlardan oluşacağından dolayı Y artı T kadar değil midir? Sadece Almanca bilenler ise bakın X hem Almanca hem Fransızca bilenlerden oluşan kümenin eleman sayısı olduğundan sadece Almanca bilenler sayısı Z olacaktır. Almanca ve Fransızca bilenler dediği zaman hem Almanca hem Fransızca bilenler anlaşılır. Yani V bağlacı kesişimi ifade ettiğinden Almanca ve Fransızca bilenlerin sayısı A kesişim F'nin eleman sayısı yani X olacaktır. Almanca veya Fransızca bilenler dediği zaman da veya bağlacı birleşimi ifade ettiğinden dolayı A ve F'deki tüm elemanların sayısı Y artı X artı Z'dir. Almanca ya da Fransızca bilenler dediği zaman da sadece Almanca ya da sadece Fransızca bilenler söz konusu olduğundan Z artı Y elemanlı olacaktır. Bakın bu tip soruları Venn şemasıyla kolaylıkla çözebiliyoruz. Almanca bilenler, Fransızca bilenler. Burada evrensel kümeyi göstermeme gerek yok. Neden? Almanca veya Fransızca dillerinden en az birini bilen dediğine göre dil bilmeyen yok. Toplam kırk öğrenci var. Almanca bilenlerin sayısı Fransızca bilenlerin sayısının iki katı. Bakın önce tamamını okuyalım. Her iki dili bilenlerin sayısının ise dört katıdır. Yani Almanca bilenlerin sayısı her iki dili bilenlerin sayısının dört katı. Her iki dili bilenlerin sayısına x dersem Almanca bilenlerin toplam sayısı dört x olması gerektiğinden buraya ne kalıyor? üç x kalıyor. Almanca bilenlerin sayısı Fransızca bilenlerin sayısının iki katı olduğuna göre Almanca bilenlerin sayısı dört x. Neyin iki katı? iki x'in. Demek ki Fransızca bilen toplam iki x öğrenci olması lazım. X'i burada, buraya da x kalıyor. Toplam kaç öğrenci var? üç x artı x artı x. beş x öğrenci var. Ve beş x öğrenci kırk ise o zaman x buradan sekiz olacaktır. Almanca bilenlerin sayısı bakın dört x olduğuna göre dört çarpı sekizden otuz iki kişidir. yirmi bir kişilik bir turist kafilesinde herkes İngilizce, Almanca, Fransızca dillerinden en az birini bilmekteymiş. Evrensel küme çizmeme gerek yok. İngilizce bilenlerin hepsi Fransızca, Fransızca bilenlerin hepsi Almanca bilmektedir. O zaman burada alt küme söz konusu. Bakın bunu da nasıl gösterelim. Fransızca bilenlerin hepsi Almanca biliyor. Almanca bilenlerin hepsi de İngilizce biliyor. O zaman İngilizce bilenlerin hepsi Fransızca, Fransızca bilenlerin hepsi de Almanca biliyor. Üç dil bilenlerin sayısı aynı zamanda İngilizce bilenlerin sayısı olduğundan bakın burası beş elemandan oluşuyor. Sadece Almanca bilenlerin sayısı Fransızca bilip İngilizce bilmeyenlerin sayısına eşit. O zaman buradaki elemanların sayısı birbirine eşit. Toplam kaç eleman var? iki x artı beş. O da yirmi bire eşit. Buradan iki x eşittir on altıdan x'i sekiz olarak buluyoruz. Sadece Almanca bilenlerin sayısı da x olduğundan cevap sekiz olacaktır. Bakın burada da yine Venn şeması kullanarak soruyu çözelim. A kümesi var. F kümesi var. Bu da sınıf olsun. Buradaki eleman sayılarına X, Y, Z ve T dersek A'nın tümleyeni, yani A'nın dışındaki elemanların sayısı Z artı T dokuz olarak verilmiş. A kesişim F'nin dışındaki eleman sayısı da X artı Z artı T. O da on dört olarak verilmiş. E ben alttaki denklemden üstteki denklemi taraf tarafa çıkartırsam Z ve T'ler birbirini götürür ve X on dört eksi dokuzdan beş olur. Bu sınıfta sadece Almanca bilen X kişi olduğuna göre zaten cevabı bulmuş oluyorum.
A, B ve C kümeleri verilmiş. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruyor. A'nın elemanlarının ne olduğuna bakalım. dört ve dörtten küçük doğal sayıları yazarsak dört, üç, iki, bir ve sıfır elemanlarından oluşacaktır. X eksi birin mutlak değeri küçük eşit dört ise x eksi bir eksi dört ile artı dört arasında, her bir tarafa bir eklersem eksi üç küçük eşit x küçük eşittir beş. Dolayısıyla x tam sayıları eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş elemanlarından oluşur. Karesi dokuza eşit olan reel sayılar eksi üç ile üç olduğuna göre şıklara bakalım. B A'nın alt kümesi midir? Tabii ki değildir. B'nin her elemanı A'nın elemanı olmadığından. C B'nin alt kümesi midir? C B'nin alt kümesi C'nin her elemanı B'nin de elemanı olduğundan bu doğru cevap olacaktır. Diğerlerine bakalım. B C'nin alt kümesi midir? Tabii ki değil. A C'nin alt kümesi midir? Değil. C A'nın alt kümesi midir? O da değil. üç A'nın elemanıdır ama eksi üç A'nın elemanı olmadığından doğru cevap B şıkkıdır. A kümesi yediden küçük doğal sayılar olduğuna göre hangi elemanlardan oluşur? altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır elemanlarından oluşur. B kümesi üçten büyük doğal sayılar demiş. Yani dört, beş, altı, yedi nokta nokta sonsuza kadar gidiyor. A kesişim B'nin elemanlarını bulalım. Hem A'da hem B'de olan elemanlar neler? altı, beş ve dört. Yani A kesişim B'nin eleman sayısı üç. Bir kümenin alt küme sayısı iki üzeri eleman sayısı olduğuna göre cevap iki üzeri üç yani sekiz olacaktır. Parantezin içindeki ifade B fark C. Yani B'de olup C'de olmayanlar iki ve üçten oluşan küme değil midir? A'da olup bu kümede olmayan elemanlar sorulduğuna göre bir, dört ve beş bu kümenin elemanlarıdır. Yani cevap C şıkkıdır.
K ve L kümeleri için buradaki eşitlik gerçekleniyorsa bu kümeler için hangisi kesinlikle doğrudur diye sormuş. Bu soruyu da yine Venn şemasıyla bulalım. K ve L kümeleri var. Şimdi K fark L kümesi taradığım bölge. Birleşim L'nin K'ya eşit olması ne zaman mümkün? L fark K kümesinin eleman sayısının sıfır olmasıyla mümkün. Yani şekli şöyle düşünebiliriz bu durumda. Bakın şuradaki küme L kümesi, burası da K kümesi olduğu zaman K fark L ile L'nin birleşimi bize K'yı veriyor. Şimdi bakalım bu durumda L kümesinin K'nın alt kümesi olması gerekmez mi? Zaten A şıkkında bunu görüyoruz. Bakın konuyu anlatırken K fark L'nin K kesişim L'nin tümleyeni olduğundan bahsetmemiştim. Bunu kullanarak da yine sonuca ulaşabiliriz. İşte birleşimin kesişim üzerine dağılma özelliği vardır. K birleşim L kesişim L'nin tümleyeni birleşim L eşittir K oluyorsa, bakın L'nin tümleyeni birleşim L bize evrensel kümeyi veriyor. Evrensel küme ile K birleşim L'nin kesişimi de K birleşim L olduğuna göre K birleşim L'nin K'ya eşit olması L'nin K'nın alt kümesi olmasına bağlı. Bu şekilde de sonuca ulaşılabilir. dört ile ve altı ile bölünebilen üç yüzden küçük kaç tane pozitif tam sayı vardır diye sormuş. Hem dört hem altıya bölünebilen sayılar bunların ekokuna da tam bölünür. dört ve altının ekoku nedir? on ikidir. Dolayısıyla üç yüzden küçük on ikiye bölünebilen tam sayılar soruluyor. Bunun için pratik yolumuz şu. üç yüzü on ikiye bölüyoruz. Kaç kere var? iki kere var. beş. Yani buradaki bölüm kadar üç yüzde dahil olmak üzere sayı var. üç yüzden küçük dediğinden dolayı bu yirmi beş sayıdan birini çıkarttığım zaman cevap yirmi dörde eşit oluyor.
Bu soruyu da şıklardan giderek yapalım. A şıkkına bakalım. A birleşim C'de B'de olup A birleşim C'de olmayan elemanlar diyor. Doğru mu? Tabii ki değil. C'de olup A birleşim B'de olmayanlar. A birleşime bakın burası. C'de olup burada olmayanlar sadece burayı ifade eder. O da değil. A birleşim B'de olup C'de olmayanlar. O da yine şuradaki elemanları da almamız gerektiğinden değil. A'da olup B'de olmayanlarla C'nin birleşimi, evet bu doğru cevap olacaktır. E'ye bakalım. B'de olup A'da olmayanlar zaten buradaki elemanlardan da oluştuğundan zaten E şıkkı olmaz. Türkçe, Almanca dillerinin konuşulduğu bir grupta Türkçe konuşanlar grubun yüzde altmışı, Almanca konuşanlar grubun yüzde yetmişi, sadece Almanca konuşanlar on iki kişi. Bu tip sorularda ne yapıyorum? Hemen Venn şeması kullanıyorum. Türkçe ve Almanca, Türkçe veya Almanca dillerinin konuşulduğu bir grup dediğine göre Türkçe, Almanca bilen T kümesi, A kümesi diyelim. Sadece Almanca konuşanlar on iki kişiymiş. Burada da A ve B kadar eleman olsun. Türkçe konuşanlar yani A artı B. Grubun A artı B artı on ikinin yüzde altmışı. Almanca konuşanlar B artı on ikide grubun yani A artı B artı on ikinin yüzde yetmişi. Bu grupta yalnız Türkçe konuşanlar, yani biz A'yı arıyoruz. Bu iki denklemi düzenleyelim. İşte ne olur bakın, beş A artı beş B eşit üç A artı üç B artı otuz altı. İşte buradan iki A artı iki B eşit otuz altıdan A artı B ne oluyor? on sekiz oluyor. A artı B on sekiz olduğuna göre bakın şuraya on sekiz yazabilirim. Buradan B artı on iki ne oluyor bakın? Şurası otuz. otuz çarpı yedi bölü ondan yirmi bir. Yani B dokuz oluyor. E B dokuz ise A da dokuz. Yani aradığımız cevap dokuz olacaktır.
Bay ya da bayanlardan oluşan elli kişilik bir toplulukta bayanların on beşi İngilizce bilmektedir. otuz iki bayın bulunduğu bu toplulukta İngilizce bilmeyen bayanlar kaç kişidir? Bay ve bayanlar var. İngilizce bilenler, İngilizce bilmeyenler var. E o zaman burada ne yapacağız? Venn şeması yeterli olmadığına göre tablo oluşturacağız. Baylar var, bayanlar var. Bunlardan İngilizce bilenler ve İngilizce bilmeyenler mevcut. Toplam buradaki dört bölgede elli kişi olması lazım. Bayanların on beşi İngilizce biliyor. İngilizce bilen bayan şurası bakın on beş kişi. otuz iki bay bulunması gerekiyor. Yani şu iki bölgede toplam otuz iki kişi olması lazım. A ve B dersek A artı B eşit otuz iki. İngilizce bilmeyen bayanların sayısına X dersek burada toplam kaç tane eleman olduğunu söyledik? elli. Yani A artı B artı on beş artı X'in de elli olması lazım. A artı B otuz iki olduğuna göre buradan X ne olacaktır? elli eksi kırk yediden üç olacaktır. Yandaki şekilde taralı alan sekiz santimetre kare. M dikdörtgenin alanı yirmi iki santimetre kare ise sekiz ile neyi toplarsam yirmi iki olur? on dört. Ve N üçgenin alanı on beş santimetre kare ise burası da tabii yedi santimetre kare olacaktır sekizin dışındaki bölge. M veya N'nin sınırladığı toplam alan sorulduğuna göre on dört artı sekiz artı yediden cevap yirmi dokuz santimetre karedir. Futbol, voleybol, basketbol oyunlarından en az birini oynayanlardan oluşan bir sporcu kafilesinde, bakın önce sorunun tamamını okuyorum. Futbol oynayanların sayısı otuz üç, basketbol oynayanların sayısı otuz bir, voleybol oynayanların sayısı yirmi ikidir. Futbol ve voleybol yani ayrı ayrı kesişimlerin eleman sayılarını vermiş. on, voleybol ve basketbol on bir, futbol ve basketbol oynayanlar on beş. üç oyunu da oynayanların sayısı dört. Bakın hemen şuraya dördü konduruyorum. üç oyunu da oynayanlar. Sonra bir geriye gidelim. Futbol ve basketbol oynayanların sayısı. Yani futbol ve basketbol oynayanların sayısı demek kesişimin eleman sayısı on beş. Futbol ve basketbol. Şurası kesişim değil mi? on beş olacakmış burası. Dolayısıyla burası on bir.
Voleybol ve basketbol oynayanların sayısı on bir. V ve B kümesinin kesişiminin on bir olması için burasının yedi olması lazım. Futbol ve voleybol on olduğuna göre kesişim kümesinin eleman sayısı on olması için burasında altı elemanlı olması lazım. Şimdi de ayrı ayrı bakın. Futbol oynayanların sayısı otuz üç demiş. Zaten şurada on, yirmi bir eleman var. Buraya on iki eleman kalmıyor mu? Voleybol oynayan kaç kişi var? yirmi iki. on yedi kaç daha yirmi iki yapar? beş. Basketbol oynayanlar kaç kişi? otuz bir. on beş, yedi daha yirmi iki. otuz bir olması için burasının da dokuz olması lazım. Kafilede kaç sporcu var diyor. Buradaki bütün sayıları toplarsak zaten futbol oynayanlar kaç kişiydi? otuz üç. otuz üçe kaç ekliyorum? beş, yedi ve dokuzu ekliyorum. yirmi bir, otuz üç daha kaç yapıyor? elli dört kişi yapıyor.